Fotoğrafları bütün birimlere dağıtıldı. Merak etmeyin. En kısa sürede bulunur. Çocuk işte saklanmıştır mutlaka bir yerlere. En kötüsünü aklınıza getirmeyin.
İnşallah, inşallah.
Hanımefendi akrabanız galiba Faruk.
Değilim.
Ya ne bileyim seni öyle çok telaşlı görünce aileden sandım. Kusura bakma.
Aileden sayın efendim. Begüm Hanım eski bir dostumuz. Emir benim için de çok kıymetlidir.
Elimizden geleni yapacağız. Sen hiç merak etme.
Peki biz gidebileceği yerlere bir daha bakalım hadi. Haber verir size.
Tamam.
Nereye gidiyoruz? Ne var aklında benim aklım dimağım durdu.
Seni hastaneye bırakıyoruz.
Hayır olmaz, ben de seninle geleceğim, arayacağım.
Hayır, sen hastaneye git. Rengin bezin attı baksana. Ben onu sokak sokak arayacağım, merak etme sen.
Merak etme deyince oluyor mu Faruk? Ya başına bir şey geldiyse? Her gün neler okuyoruz Allah korusun.
Bir şey olmayacak tamam mı? Belki hastaneye gelir, korkar, pişman olur. Ya da...
Ya da ya da hastaneye getirilir değil mi? Hani bir şey gelmeyecekti başına.
Bir şey olmayacak. Begüm bir şey olmayacak. Onu sağ salim bulacağım. Belki pişman olur. Adresini hatırlar hastanenin. Biri onu alır getirir. Her adrese biri olsun istiyorum. Bilmiyorum.
Faruk lütfen oğlumu bul lütfen lütfen.
Oğlumu bulacağım.
Allah'ım şuradan kapıdan içeri girse ben buradayım, iyiyim dese ya. Allah, ne olursun ya.
Ya çıkacak Süreyya, cin gibi çocuk. O çıkmasına çıkacak da Allah korusun sana bir şey olacak. Çok kasıldın. Yapma böyle.
Sen ne diyecektin?
Hiç.
Nasıl hiç? Sesin kötü geliyordu. Ayrıca önemli olmasa aramazsın sen beni.
Kızgın olmana rağmen geldin.
Ne oluyor?
Bugünün konusu değil Süreyya. Emir bir bulunsun, biz seninle konuşuruz.
Umarım.
Yapma be oğlum. Yapma bunu bana yapma. Efendim?
Alo Faruk amca.
Emir? E- Emir neredesin sen oğlum? Bu kimin telefonu?
Bir abladan istemiştim. Numaran lazım olur diye ezberledim.
Hemen ablayı ver telefonu bana hadi. Hadi.
Anneme söylemek yok ama.
Oğlum annem meraktan öldü. Ne demek söylemek yok?
İyi, kapatıyorum o zaman.
Tamam Emir tamam kapatma oğlum kapatma. Kapatma tamam tamam söylemeyeceğim. Söz veriyorum.
Çocuğunun üstüne söz mü?
Söz oğlum söz.
Annemle gelirsen yine kaçarım. Bir daha da seninle konuşmam.
Sen annene neden kızdın böyle? Oğlum bana güven. Söz verdim bak ben sözümde dururum.
Neredeyim?
Mihraplı Parkı.
Mihraplı Parkı'ndaymışım.
Tamam tamam tamam. Hemen geleceğim. Sen ablaya ver telefonu. Tamam bana konum atsın. Hemen geliyorum ben seni almaya. Bir yere kıpırdama.
Faruk?
Hayatım buldum onu. Aradı beni. Şimdi onu almaya gidiyorum.
Ay çok şükür. Ay şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun ya. Neredeymiş? Ne, neredeymiş?
Almaya gidiyorum hayatım. Benim numaramı ezberlemiş ya.
Ay zehir ya. Canavar, ben sana dedim bak, canavar o. Söyledim mi Begüm yanında mı? Delirmiştir mutluluktan.
Yok hayatım, ben onu hastaneye bıraktım. Şimdi senden sonra arayacağım. Ee, ilk seni aramak istedim.
Ya sevgilim manyak mısın sen ya? Kadını arasana sen önce. Beni niye arıyorsun? Annesini ara hadi. Ay. Allah'ım şükürler olsun ya.
Ya ben sana ne dedim?
Sakin ol. Sakin ol. Yok. Yok, hala haber yok. Faruk buldum de. Ne olursun bana buldum de.
Buldum.
Bulmuş. Bulmuş, oğlumuzu bulmuş. Oğlumuzu bulmuş. Tamam, tamam ben hemen geliyorum. Neredesiniz? Neredesiniz?
Sana söylememem şartıyla bana yerini söyledi.
Neden?
Bilmiyorum.
Tamam, tamam ben gelince konuşurum. Sen söyle neredesiniz?
Hayır, hayır, hayır. Ona söz verdim Begüm. Yani yanına şimdi sen de gidersem tekrar kaçma riski var. Bunu göze alamam. Ben alıp getireceğim sana.
Nasıl yani? Nasıl? Benden mi kaçmış yani ben? Ne yaptım ki ona ben?
Neyse konuşacağım onunla. Buldum ya, iyi ya. Gerisi önemli değil.
Evet, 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 evet. Bulunması, iyi olması çok şükür, çok şükür. Evet, tamam. Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Allah'ım çok şükür, çok şükür. Allah'ım çok şükür.
E Faruk nasıl aramış peki?
Ya zaten bir oyun için arayıp duruyordu annesinden gizli. Herhalde orada ezberlemiş numarayı. Eşek sıpası. Ya görsel hafızaya bakar mısın? Zekaya gel. Acayip bir bağları var zaten onların. Çok güzel bir ilişkileri oldu.
Ya belli. Ama bak Faruk da çok alışmış. Ne kadar endişelendi ya.
Evet ya. Hepimizden çok endişelendi. Evhamlı baba olacak o ha. Ee? Emir bulunduğuna göre niye çağırdın beni buraya? Ne söyleyecektin?
Bir güne bu kadar heyecan yeter ya Süreyya. Biz sonra konuşalım seninle.
Söyle Dilara.
Ya bir bilmiyorum ki abi belki... Ya beni de ilgilendirmez gerçi ama... Şu halimize bak ya. Arada sen varsın. Sussam bir türlü, konuşsam bir türlü.
Yani bu kadar söyledikten sonra bence söylemen gerekiyor. Şu noktadan sonra susamazsın biliyorsun değil mi?
Ya dün geceden beri ben bu bilgiyle ne yapacağım bilmiyorum. Delireceğim en sonunda ya.
Kızım söylesene ya. Allah Allah, korkutmaya başladın beni, ne?
Aramızda.
Tamam söyle.
Bak, saklanması ağır bir sır. Faruk'tan saklamak yük olacak. Ama Faruk'un kesinlikle bilmemesi gerekiyor.
Adem'le ilgiliyse bak bunun sözünü vermiyorum ben.
Kötü bir şey değil. Yani Adem'den beklediğin kötülüklerden değil. O kadar özeli ki benim bile haddime değil sana söylemek. Öyle özel. Ya ben de- de- delireceğim artık sana söylemezsem bunu.
Faruk'la mı ilgili?
Evet.
E söylesene o zaman Dilara, korkutmasana beni.
Adem, Fevzi Bey'in oğlu Süreyya. Adem Boran yani.
Emir! Emir!
Niye bizi böyle korkuttun sen ha? Annen öldü meraktan. Seni bekliyor.
Gitmeyeceğim. Ona da eve de gitmeyeceğim.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Önce bir konuşalım, tamam mı? Annen seni neden bu kadar kızdırdı? Söyle bana.
Ya gitmeyeceğim dedim.
Hadi anlat bana. Hadi anlat. Korkma.
Pelin teyzeye söylerken duydum. Benim babam gerçek babam değilmiş. Annem bana hep yalan söylemiş.